Biz bugün burada şunu yapıyoruz.
Ne yapıyoruz şimdi?
Araba tamir seti.
Araba tamir setimizi. Araba tamir setim. Burada vidalarımız var. Ve burada da arabalarımızın parçaları. Ömer Efe ne yapıyor şu anda? Lastiklerini takıyor. Ömer Efe lastiklerini takıyor. Evet oğlum, hadi lastiklerini güzelce takalım.
Hadi baba.
<laughs> Bizim sesimiz çirkin mi bilmiyoruz. O yüzden çirkinse de herkesten özür diliyoruz. Hadi oğlum takalım şunları.
Yatak bak.
Ben tutayım, sen vidalarını tak. Ben tutayım babacığım. Bu karantina günlerinde, evde olduğumuz günlerde oğlumuzla yaptığımız bir aktivite mi artık, aktivite mi artık, can sıkıntısından yaptığımız bir şey mi bilmiyoruz. Evet. Evet, hadi Ömer Efe. Tamam, bu sesi duyduk mu ne demek? Tamam demek. Evet, diğer lastiklerini de takıyoruz. Vidalarımızı alıyoruz.
Evet.
Evet. Takıyoruz. Oo, bu da tamam. Şimdi, şimdi ne takacağız?
Lastikler.
Evet. Tamam.
Şimdi
Şimdi
Bugatti'yi yapmaya başlıyoruz.
Bugatti mi bu arabanın markası bakalım. Benziyor ama yazmıyor arka altında.
Ama Bugatti bu.
Evet, olabilir. Tamam. Ama orada sanki bir şey unuttun gibi geldi bana.
Ne?
Yani arabayı takıyorsun ama orada bir şey unuttun. İç aksanından bir şey unuttun sanki.
He. Bu.
Koltukları. Başka? Bir şey daha unuttun bence.
Ne?
Bence bir şey daha unuttun.
Arka.
Hayır. Bence bir şey daha unuttun.
Motoru.
Evet. Abi motorsuz gider mi araba ya? Oo. Ters takıyorsun. Evet. Bunun pili bitmiş sanki.
Tüm. Bitmedi.
Bitmedi mi? Tamam.
Bitiyor ama buna pil alalım. Duracell büyük.
Duracell. Onun küçük pilleri küçük.
O zaman buna küçük bir tane Duracell, küçük bir tane pil alalım.
Tamam.
Öyle çalışsın.
Tamam.
Bitmez pili o zaman.
Tamam.
Ve Bugatti'ye benziyor ama zaten Bugatti şimdi arkasını insana benzeyen arkasını takıyor.
Ya da arabanın şurasını şöyle takabiliriz.
Motor kısmı.